Herkesin bayramını kutluyorum. Bu vatan böyle kurtuldu. Bunu da anlamak istemeyenleri kınıyor. Bu herkesin bayramını kutlar. Milli, milli, milli egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen Atatürk'ün lafını da çok kısa bir hikayeyle size anlatmak istiyorum. Ben mesela bir, bir firma bir ürüne zam yaptı, en basitinden anlatayım. O ürünü iptal ettim. Firma bir sürü iptal eden olunca ürünü irademle fiyatını bir daha ucuzlatmış oldum. Yani her zaman hangi konuda olursa olsun ege, milli egemenlik kayıtsız şartsız milletindir arkadaşlar. Şu an arkamda bayrak yok çünkü bayrak yerinde balkonda sallanmakta. O, o şanlı bayrağımız. Görüşmek üzere, bye bye.